Sınıfı geçmek için çok çalıştık ama imtihanları başaramadık.
Elimiz boş gelmektense sahte birer diploma hazırladık. <laughs>
Anlaşıldı. Desenize Hababam sınıfı sınıfta kaldı.
Hababam sınıfı sınıfta kalanların, ATABEM üniversiteye hazırlık kursları ise hayalinin peşinden koşanların adresi.
Benim adım Elif, Akdeniz Üniversitesi'nde Tıp Fakültesine gitmek istiyorum.
Benim adım Sude Nur, Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü okumak istiyorum.
Merhaba, benim adım Enes. Akdeniz Üniversitesi Gastronomi bölümünde İtalyan mutfağı okumak istiyorum.
Büyükşehir Belediyesi olarak üniversite hayali kuran öğrencilerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda on dokuz ilçede altı kurs merkezimizde altmış öğretmenimizle dört yüz doksan öğrencimizi üniversiteye hazırlıyoruz. Şu anda kayıtlarımız devam etmektedir. Tüm kurslarımız ücretsizdir.
Öğretmenler en başta çok iyiler, ayrı ayrı ilgileniyorlar. Seviyemize göre dersler anlatılıyor.
Buranın ücretsiz olmasından dolayı bu kursa karar verdim gelmeye. Hocalarımdan ve eğitim sisteminden memnunum. Burada arkadaşlıklar iyi.
Öğrenciler ders aralarında ise öğretmenleriyle böyle eğlenceli vakit geçirme fırsatı da buluyor.
Hayallerimizin peşinden koşuyoruz.
Eğer sen de hayallerinin peşinden koşmak istiyorsan seni de ATABEM Üniversiteye hazırlık kurslarına bekliyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.